Merhaba sevgili terazilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için de yapıyorum. Ağır ağır 12 burcu da yapıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili terazilerim. Abone olan arkadaşıma çok çok teşekkür ediyorum. Neyse şansınız sizin de gelsin. Beni izleyenin şansına sevgili terazilerim. Güzel terazilerim. Hepinize de yapıyorum ağır ağır 12 burcu da. Sevgili terazi burçlarım sizin için yapıyorum. Hepinize de teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Beni izleyenin şansına tutabilir. Sevgili terazilerim. Çok güzel kart verdi sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim. Ay çok güzel verdi sevgili terazilerim. Aşk. Mesela aşk arayanlar, kalbi boş olanlar, evlilik geldi, nişan geldi mesela. Hemen imza atmayınız. Çok güzel geldi. Ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Ama evlenmiş, boşanmış annen veya baban olabilir. Problemleri varmış. Ağır ağır onlar da noktayı koyacak. Çok güzel olacak. Mesela iyi evliliği daha iyi olacak. Yani devamlı kafana takılıyordu senin mesela terazilerim. Annen veya babanın evliliği olabilir. Problemli biraz. Ama onlara da noktayı koyacak veya ya tamam diyecek ya da bırakacak arkadaşlar. Çok güzel geldi. Doğduğun büyüdüğün yerden iyi bir haber gelebilir. Miras gibi mesela mükemmel mucize gelecek. Doğduğun büyüdüğün yerden hediye olabilir. Annenizden problemleri var. Kendi annenin problemleri var. Senden mesela problemleri var. Ağır ağır onlara da noktayı koyacak. Biraz baskı yapıyor anneniz. Ama noktaları koyacak. Çok güzel geldi sevgili terazilerim. İş yerinde, kariyerinde olsun. Hesabın kitabın vardı mesela. Ev almayı düşünüyordun devamlı. Ev almayı düşünüyordun. Hesaplıyordun, kitaplıyordun mesela. Devamlı kafanda, beyinde şeyler vardı mesela. Kotala bıraktıydın. Kalbiniz temiz olunca şimdi ne ektiysen onu biçeceksin arkadaşlar. Evi alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela tatile gidebilirsin. İş yerinde, kariyerinde patron kendiniz olabilirsiniz. Çok güzel geldi, yüzleşme geldi. Bir de evliliğiniz olabilir veya da iş yerinde, kariyerinde kavga gürültü olmuş olabilir veya da komşunla. Kavga gürültüye de noktayı koyacaksın. Yüzleşme olmuş çünkü olabilir de. Biraz problem geldi. Ağır noktalar versin. Sevgili terazilerim, aşk geldi. Yani kalbi boş olanla evlenebilirsin, nişanlanabilirsin veya da ruh ikizini bulabilirsin. Bütün senin de dilediğin oldu sevgili terazilerim. Zaten mucizesindir kendiniz. Yani temiz, titiz, başarılı, mükemmel mucizeler sana da geldi. Bir daha tutayım. Ağır kartları veremedi sevgili. Ay çok güzel. Mesela sınava girmek isteyenler.
Sınava girmek isteyenler başarı ödül geldi. Mükemmel mucize geldi sana da. Yıllardır mesela kazanamadıysan kariyerin mesela iyi bir yer. İş yerinde kariyerinde olabilir. Tırmanışların güzel. Çok güzel tırmanışların var. Mesela patron olabilir, şef olabilirsin. Kariyerin çok güzel geldi öyle ki. Sevgili terazilerim, bütün ne dilediysen olacak. Ağır ağır git. Yani tırmanışların çok güzel, mükemmel, mucize. Yani başarın çok güzel. Terazilerin zaten başarısı çok güzeldir. Mesela ağır ağır çıkışların çok güzel. Mesela beklemediğin bir rütbe olabilir mesela. Sevgili terazilerim. Ödül kartını verdim. Mükemmel ödül gelecek sana. Yani kendin de şaşıracaksın. Beklemiyordun çünkü. Ödül kartını verdi. Kazanma kartını verdi. Kalbiniz çok temiz. Senin de bütün dilediğin oldu. Evli olanların biraz problemleri vardı. Onlar da noktayı koyacaklar. Ya devam ya da bitirecekler. Çok güzel olacak ondan sonra. Ya da çok güzel evliliğiniz olabilir. Yani mesela çocuğu olan terazi kadınları mesela çocuklarınızda başarı geliyor. Evvelkinlerden mesela evveli başarı yok diyordun. Mesela çocukların okuyordur, öğrencidir. Yani problemler vardı. Problemlerden noktaları koymuşum. Çok güzel geldi çünkü. Bir daha tutayım, ağır noktalar veremedi. Sevgili terazilerim, mesela kalbiniz temiz olunca kartını da verdi sevgili terazilerim. Bütün senin de dilediğin oldu. Tahtına oturdun mesela, kral kraliçe gibi olacaksınız. Mükemmel. Senin de bütün mucizeler geldi sana da. Gümbür gümbür geliyorsun. Para yatırım yaptıysan mesela altın, borsa, mesela euro, dolar, mesela böyle şeyleri yaptıysanız çok karınız gelecek. Kar geldi çünkü. Veya da endeks, borsa olabilir, bilmeyeceğin artık arkadaşlar. İyi para akışın geldi çünkü yatırımını çok güzel yapmışsın. Emlak olabilir, emlakçılık olabilir mesela, çok güzel, iyi bir para gelebiliyor. Çünkü müjdeyle geliyor. Elin ayın değmeden müjdeyle geliyor çünkü. Başarıyla geliyor. Çok güzel geldi. Bir daha tutayım. Çok güzel kartını verdi. Sevgili terazilerim. Senin de dilediğin olsun inşallah. Biz, yani mesela problemlerim vardı. Ailende kavga gürültü olanla. Mesela noktayı bıraktın. Sevgili terazilerim. Bütün senin de dilediğin oldu artık. Yani sana gıptıyla bakacaklar. Mesela eski eski yani hayatın bıraktın, yeni hayatın çok güzel geldi. Mucizeler sana da geliyor artık. Yani çok güzel başarı geldi. Mesela iftira gelebilir üzerinize, mesela iş yerinde, kariyerinde, komşularından olabilir. Mesela ona biraz dikkat edin. Mesela sarhoştur, mesela problemlidir ailen veya da bir yani iftira gibi olabilir. Yani dikkat ediniz arkadaşlar, sevgili terazilerim. Yani ona da dikkat edersen bir daha versin sevgili terazilerimin son kartını alıyorum.
Ay çok güzel. Başak Burcu'nda bir erkek, yani oğlun olabilir, kardeşin olabilir, sevgilin olabilir. Bundan çok güzel başarı geldi. Mesela çok sevineceksin, mutlu, huzurlu olacaksın, mükemmel, çok güzel kartların verdi. Sevgili terazilerim, bütün senin de dilediğin olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın, negatiflerin dağa taşa gitmesine, bütün negatiflerin gitmesine, pozitiflerin de gelmesine. Hoşça kalın sevgili terazilerim.